يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Aziz Müslümanlar, İslam'da olan tüm fiillerin bir önemi ve öncelik sırası vardır. Mesela Allah'ın kesin olarak yapılmasını yasakladığı şeyler haram, Allah'ın kesin olarak yapılmasını emrettiği şeyler farzdır. Resulullah'ın yaptığı ve yapılmasını tavsiye ettiği şeylere de sünnet, bunların dışında kalan işlere, yasaklanmamış fiillere de mübah denilir. Aziz Müslümanlar, ben müminim, Müslümanım diyen ve İslam'ı yaşama gayreti içerisinde olan bir kimse öncelikle ilk olarak Allah'ın haram kıldığı şeylerden kaçınır. Uzak durur, uzak durmalıdır. Sonra gücü yettiğince Allah'ın farz kıldığı, emrettiği ne varsa yerine getirmeye çalışır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olur ve ona ittiba eder. Kardeşlerim, öncelikle haramlardan kaçınmak, uzak olmak farzlardan önce gelir. Haramlardan kaçmak farzlardan önce gelir ve gelmelidir. Çünkü ahlakı bozuk ama namaz kılan müminin değeri yoktur. Oruç tutup laf taşıyan, iftira atabilen kimsenin, yalan konuşabilen kimsenin değeri yoktur. Hacca gidip yalanla dolanla iş yapanın, aldatanın, mümine kin besleyenin, mümini itibarsızlaştırmaya çalışanın kıymeti yoktur. Müminlerin aleyhinde konuşmayı marifet zannedenlerin kıymeti yoktur. Aziz Müslümanlar, Fasıktan gelen haberi yayan bir kimsenin ne değeri olur ki? Müminlerin sırlarını araştıran, müminlerin yanlışlarını araştıran, casusluk yapan ve bunları yayan kimsenin kıymeti nedir ki? Kafirden çok müminle uğraşanın, gündemi hep müminlerin aleyhinde olanın kıymeti nedir ki? Mümin kardeşinin, ölü kardeşinin etini yiyebilir mi? Gıybet yapanı Allah bize Hucurat suresinde böyle anlatmıyor mu? Ölü kardeşinin etini yiyen, yalan konuşanın, iftira atanın güzel sözleri bizi aldatmasın. Ahde vefa göstermeyen, sözünde durmayan, yalan konuşan kimsenin güzel sözleri bizi aldatmamalı. Namazı neye yarar ki o namaz onu kötülükten uzaklaştırmamışsa? O namaz namaz mıdır? Oruç kötülüklere kalkan olmamışsa o oruç oruç mudur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük sünneti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük sünneti İslam ahlakı değil midir? O güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmedi mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mizanda en ağır gelecek olan şey güzel ahlaktır buyurmadı mı? Aziz Müslümanlar, hutbenin başında okumuş olduğum Ali İmran suresi otuz birinci ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, o da sizi sevsin. Allah tarafından sevilmek istiyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek gerekiyor. Ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok merhametli, çok affedicidir. Allah'ı sevdiğini iddia edenler, Allah'ı çok seviyoruz diyenler, Allah'ın yolunda kurban olmaya adayız, biz Allah için çalışıyoruz, İslami mücadele veriyoruz diyenler, yani bizler, yani bizler Resulullah'a ittiba edin, ittiba edelim. Onun ahlakıyla ahlaklanın, onun ahlakıyla ahlaklanalım. Onun gibi olun. Şüphe yok ki sen büyük bir ahlak üzeresin. Kalem suresi dördüncü ayet-i kerime. İlk inen ayetlerde Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını övüyor. Acaba ahirete gittiğimizde bizim ahlakımız da o övülen ahlaklardan mı olacak?
Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin lakabı neydi? Muhammedül Emin'di. Güvenilir Muhammed'ti. Acaba bizler her alanda, ticaretten tutun İslami manada, İslami faaliyetler alanında güvenilir kimseler miyiz? Emin kimseler miyiz? Bunu tefekkür etmemiz gerekiyor. Başkasının malına göz dikmeme konusunda hassas mıyız? İftira, gıybet, laf taşıma konusunda hassas mıyız? Ahde vefa, verdiğimiz sözleri yerine getirme konusunda hassas mı davranıyoruz? Emanete riayet etme konusunda hassas mıyız? Bize emanet edilen şeyleri koruma konusunda hassas mıyız? Aziz Müslümanlar, biz kendimizi test etmek zorundayız. Test edelim. Ahlakımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına benziyor mu? İmanımız onun imanı gibi mi? Onun ashabının imanı gibi mi? Amellerimiz onun amellerine benziyor mu? Amellerimiz salih amel mi? Hemen estağfurullah, bağışlanmamızı dileriz ya Rabbi dememiz gerekiyor ve ondan sonra kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Aziz Müslümanlar, En'am suresi yüz elli beşinci ayette Rabbimiz, bu Kur'an bizim indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ona uyun ve günahtan korunun ki size rahmet edilsin. Kur'an'a uyun, günahtan korunun ki size rahmet edilsin. Biz acaba rahmeti istiyor muyuz? Zuhruf suresi kırk dördüncü ayet-i kerimede pek yakında bu kitaptan hesaba çekileceksiniz. Kur'an'a uyup uymadığımızdan hesaba çekileceğiz. Kur'an'a ne kadar uyup uymuyoruz, onun hesabını Rabbimize vereceğiz. Biz bu kitaba, Kur'an'a uyduk mu? Resul sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduk mu? Kitaba ve Resul'e gereken değeri verdik mi? Aziz Müslümanlar, bugün yaşamış olduğumuz toplumda ahlaksız Müslümanlık, ahlaksız mücahitlik, namazlı demokratlık, abdestli kapitalistlik, milliyetçi dindarlık, kemalist putçu Müslümanlık, şeriatsız İslam gibi birçok ucube anlayışlar türedi, türemeye de devam edecek. Bunun ucu yok, devam edecek. Toplumlar kendi kafalarından uydurdukları ve Allah'a mal ettikleri dini anlayışları mutlaka olacaktır, olmaya devam edecektir. Çünkü şeytan boş durmuyor. Şeytan boş durmuyor. Şeytan Adem Aleyhisselam'dan bu yana insanlığın cehenneme gitmesi için uğraşıp duruyor. Çalışıyor, didiniyor, gayret ediyor, bıkmıyor, usanmıyor. Metotlarını ve ölçülerini her daim değiştiriyor, kendisini yeniliyor. Ambalajlarını, reklamlarını her de geçen gün arttırarak devam ediyor.
Ve insanları özellikle çılgınca yanan ateşe şeytan davet ediyor. Burada bizim ne olursa olsun cehenneme doğru yüzüp giden bu toplumu uyarmalıyız. Hakka, doğruya, imana, tevhide, ahlaka davet etmeliyiz. Sözü açığa çıkarmalıyız. Hakkı haykırmalıyız. Allah katında da gittiğimiz zaman bir mazeretle Allah'ın huzuruna gitmiş olalım. Kendimizi ve ehlimizi ve çevremizi cehenneme gitmenin, cehennemden korumanın yollarını aramalıyız. Selamet yurdu olan ebedi cennete ancak şirkten, küfürden, nifaktan, günahtan uzak durarak imanı, İslam'ı, İslam ah- ahlakını hakkıyla yaşayarak ulaşabiliriz. Kendimizi ve çevremizi kurtarmanın, etkilemenin yolu da örnek İslam ahlakını yaşamaktan geçer. Yaşamadığımız, sadece dilimizde olan davet, davet olmaz. Etkili de olma ihtimali yoktur. Ne kendimize ne çevremize. Amel sözün efendisidir. Tekrar ediyorum, amel sözün efendisidir. İnsanlar söze değil yaşantıya bakarlar. Selam olsun cennete doğru yol alanlara. Selam olsun şirkten, küfürden, nifaktan, günahın küçüğünden büyüğünden uzak durmaya azmedenlere. Selam olsun şirk, küfür, nifak ve günaha karşı mücadele verenlere. Selam olsun ahde vefa gösteren ve İslam ahlakını kuşanan müminlere. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslam. Allah katında makbul din, geçerli din İslam'dır.